Bir yarasın sen, nasıl kanar ah bilsen. Dursa dünya, dönse devran, bu günahı silmem. Seni bulur acısı, söndüren olmaz intikam ateşimden. Kaçsan olmaz, döndüren olmaz ihaneti peşinden. Söz sana söz kalbim, yangın yeri gönlün evi dönmem geriye. Kalpte bir yarasın aşk bugün öldü.
Yaman!
Varamaz düğüne.
Ne oldu? Canını mı yaktım, yanlış bir şey mi yaptım? Niye ağlıyorsun?
Aksine fazla iyi bir şey yaptın. Hem de hiç alışkın olmadığım bir şey. Çocukken kimse ateşimi ölçmedi benim. Ferit.
Günaydın. Ferit.
Çok tatlı uyuyordun, kıyamadım. Sana ve yavrumuza kahvaltı hazırladım. Güzelce karnınızı doyurun ikiniz de. İşim bitince gelirim. Dünyanın en güzel, en tatlı annesini dünden daha çok sevecek olan Ferit'in.
Hayırdır sabah sabah kapı dövmeler falan? Ne işin var senin burada?
Günaydın. Korkuttuysam kusura bakma. Ziyaretine geldim.
Ziyaretime mi geldin? Dur, nereye? Hande nereye gidiyorsun öyle elini kolunu sallayarak ya? Hande!
Ya tamam. Kusura bakmam ben ev dağınıksa. Yabancı mıyız ya? Rahat ol.
Rahat ol, harika. Sen rahat ol ya. Zaten rahatsın. Çay kahve falan bir şey içer misin? İstiyorsan sarılalım. Hani birbirimizin burnunda tutuyoruz ya.
Aa, hapis hayatı senin espri yeteneğini geliştirmiş. Güzel. Sade olsun kahvem.
Allah'ım sabır.
Bahtiyar abi ne oldu ya söylesene.
Acele etme. Gel benimle. Bak, bak, bak işte burada. Kendi gözlerinle gör diye getirdim seni buraya.
Vay vay vay, bu nasıl güzel bir şey böyle. <gasps> Maşallah maşallah. Sen ne zaman katıldın aramıza bizim? Sen ne kadar güzel bir şeysin böyle. Vay be. Çok güzel ya. Ay Allah ya. Mucize gibi bir şey ya. Hatırlıyorsun fırtınayı da kucağımıza aldığımızda hemen hemen bu kadar da.
Ya.
Doğan büyüyor işte. Bu güzel yavru bizim bebeğimizin şansı olacak.
Bebek mi? Ne diyorsun evlat sen?
Ya. Baba oluyorum Bahtiyar abi. Ayşe hamile.
Ne diyor?
<laughs> Ya. Sen bu yavruyu bana tam zamanında gösterdin. Ya şunun güzelliğine bak, masumluğuna bak.
Herkes her şeyi öğrendi. Bizim hikayemiz bitti yani.
Hande, bak seninle kavga etmek istemiyorum. Kimseyi evden kovmak da benim adetim değil. O yüzden kendi isteğinle güzelce buradan gidersen sevinirim. İşim gücüm var benim.
Ben de kavga etmek istemiyorum zaten kül kedisi. İkimiz de sakiniz ne güzel.
Ver onu bana. Ver onu bana dedim.
Aşk notu mu bu?
Bırak!
Dünyanın en güzel, en tatlı annesine. Sen hamilesin. Kaç aylık? Çekilir misin? Kısmetlisin. Allah analı babalı büyütsün. Darısı başına denir değil mi? Ama diyemiyorsun. Çünkü benim hiçbir zaman olmayacak. Hayat niye bu kadar acımasız Ayşe ya? Doktor bana hiç çocuğun olmayacak. Hiç anne olamayacaksın diyor. Aynı anda sen hamile kalıyorsun. Sence bu işte bir adaletsizlik yok mu? Benden alınan annelik hakkı sana veriliyor.
Hande, keşke elimden bir şey gelse. Senin adına gerçekten çok üzgünüm.
Senin adına üzgünüm ne ya? Nefret ediyorum bu laftan. Sen şimdi burada oturup böyle kahvaltını ederken keyifle benim adıma bir anda üzülmeye mi başlayacaktın? Hayır. Ben gelmeseydim afiyetle oturup kahvaltını edecektin.
Kalp Yarası ATV'de.